Merhaba herkese arkadaşlar. Sarper Akan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Sizlerle e, bildiğiniz gibi farklı alanlarda video içerikleri paylaşmaya gayret gösteriyorum. Şimdi de yine Samsung telefonlarda birlikte gelen e, dosyalar uygulamasını ele alıyor olacağım. Erişebilirlik anlamında gerçekten çok başarılı. Herkesin kullanabileceği Samsung telefonlara sahip e, arkadaşlarımızın güzel bir uygulama. Öncelikle iki farklı e, ekran olduğunu görüyorum. Belki de daha farklı olabilir ama e, sol ve sağ parmak e, alanlarına dokunduğumda, e, ekran alanlarına dokunduğumda öncelikle kategoriler alanında sol tarafta bazı e, bölümlerin olduğunu algılıyorum.
Videolar. User History Dictionary nokta T R, User History Dictionary nokta Bel, son dosyalar, üst bilgi.
Öncelikle son dosyalar adı altında bir üst bilgimiz var.
S D kart takılı değil. Dahili depolama otuz beş virgül kurulum dot videolar.
Daha sonra videolar, kurulum dosyaları,
Görüntüler. Kategoriler, üst bilgi. Daha fazla son dosya görüntüle düğme. Kategoriler, üst bilgi.
kategoriler adı altında ayrı bir bölmemiz var. Telefonumuz dikey konumdayken parmak hareketleriyle öncelikle e, sol tarafta e, bunlara erişebileceğimiz gibi sağ tarafta da
Belgeler. Favoriler. Dahil S D kart takılı değil. Dahili depolama otuz beş virgül otuz yedi gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt.
ek, telefonumuzun hafızasına erişim sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda bu bölmede
S D kart takılı değil. OneDrive oturum açılmadı. Google Drive oturum açılmadı.
bulut hizmetlerine de dahil olabileceğimiz, hesaplarımızı kullanabileceğimiz daha doğrusu bir bölüm yer alıyor ekranımızın ana sayfasında.
A depolaması. Telefonunuzda nelerin yer kapladığını görün. Üst bilgi. Depolamayı analiz et.
Burada yine telefonumuzun e, kapladığı alan anlamında, dosyaların kapladığı alan anlamında depolama alanımızı analiz etme ile ilgili bir bölüm daha var.
Dosyalarım. Ara düğme. Diğer seçenekler düğme.
Aynı zamanda dosyalar içerisinde arama yapabiliyoruz. Diğer seçeneklere bastığımızda
Son dosyalar listesini temizle.
son dosyalar listesini temizleyebiliriz.
Depolamayı analiz et.
Yine buradan erişimi sağlayabiliyoruz. Depolamayı analiz et.
Çöp kutusu.
Çöp kutumuza gidip çöp kutumuzdaki dosyalarımızı yönetebilir, boşaltabiliriz.
Ayarlar.
Ve e, dosyalar ayarları var.
Bize ulaşın. Ayarlar.
Ayarlara bastığımızda
Dosyalarım ayarları. Google Drive, Google Drive dosyalarınızı yönetmek için oturum açın.
burada yine oturum açma bilgilerinizi hem Google Drive hem OneDrive gibi hizmetlere girdiğinizde e, doğrudan o dosyalarınıza da erişim sağlayabiliyorsunuz.
OneDrive'a geçiş yapın önemli dosyalar. Özelleştirme üst bilgi.
Özelleştirme üst bilgisi adı altında yine bazı ayarlar var.
Dosyalarım ana ekranı kişiselleştir. Dosya yönetimi üst bilgi.
Dosya Dosyadaki ana ekranları kişiselleştirebilirsiniz.
Dosyalarım ana ekranı kişiselleştir.
Bu anlamda son görünen dosyalar gibi alanları yönetebilir. Hangi içeriklerin görüntülenmesini buradan sağlayabilirsiniz istiyorsanız.
Dosya yönetimi, üst bilgi. Çöp kutusu silinen dosyaları ve klasörleri otuz gün süreyle tutun. Kullanımda anahtar açık.
Burada yine çöp kutusuna gönderdiğiniz dosyalar otuz gün süreyle kalmasını sağlamak istiyorsanız bu ayarı aktif halde bırakabilirsiniz.
Kullanımda anahtar açık. Mobil veri kullanımına izin ver.
Yine mobil veri üzerinden dosya işlemlerinizi yapabilmenizi sağlayabilirsiniz buradan.
Gizli sistem dosyalarını göster, kullanımda değil anahtar kapalı.
Gizli sistem dosyalarınıza erişim sağlayabilmek adına bunu aktif hale getirebilirsiniz.
Kullanımda değil anahtar kapalı. Sık kullanılanları üstte göster, en sık kullandığınız klasörleri dahili depolamanın en üstünde gösterir. Kullanımda anahtar açık.
Yine burada sık kullanılan klasörlerinize hızlıca erişim sağlamanızı e, imkan veren bir ayar. Sistem bunun size e, en çok kullandığınız klasörler bazında gösterebilmenizi sağlıyor otomatik olarak.
Kullanımda anahtar açık. Kişiselleştirme servisi duraklatıldı. Depolamayı analiz et. Üst bilgi. Büyük dosya boyutu yirmi beş megabayt.
Depolamayı analiz etme bölümü yine burada kaç megabayta kadar e, en yüksek değerde dikkate alsın onu ayarlayabiliyoruz.
Dosyalarım hakkında. Yukarı gezinir düğme.
Ve dosyalarım hakkında bölümü var değerli dostlar.
Dosyalarım. S D kart takılı değil.
Burada e, herhangi bir dosyanın üzerine çift tıklayıp basılı tuttuğunuzda, yani iki kere tıkladınız, ikincisinde parmağınızı kaldırmadınız. Bazı işlemlere de erişim sağlayabiliyorsunuz değerli dostlar. Genel itibariyle dosyalar uygulaması bu şekilde. E, uygulamayı keşfetmek adına cihazınız, Samsung cihazınızın içerisindeki dosyalar uygulamasına bakabilirsiniz.
Donanım, One ana ekran, dosyalarım. S C L. S C L. S C L. sıfır. Başla düğme.
O zaman bir sonraki kayda kadar kendinize iyi bakın. İçerikleri paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Hoşça kalın.